Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bu hafta yeni bir konu ve konukla sizlerle beraberiz. Başkent Üniversitesi Adana Turgut Noyan Hastanesi'nden göz cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Alper Fındıkçıoğlu ile beraber olacağız. Alper Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Murat Bey, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Değerli konuklar, bu hafta biz akciğer kanserlerini konuşacağız. Sigara programları daha önce yaptık. Şimdi de e, uzmanla bu akciğer kanserlerini konuşmak bizim için bir borç diye düşündük. Sizleri buluşmak, sizleri uyarmak, sizlerin de yakınlarınızı, bu sigara içenleri, içicileri uyarmanız gerektiğini, arkasından sigaradan sonra ölümlerin nasıl arttığını hep beraber konuşacağız. Tabii burada ben haftanın sözü olarak Goethe'den bir söz aldım. Şöyle diyor, diyor ki sigarayı bırakmak için önce bırakmak istemelisiniz ama sonra da bırakmalısınız. Evet, tekrar hoş geldiniz Alper Bey. Akciğer kanserleri hakkında genel bilgiyle başlayalım. Buyurun.
Evet. E, akciğer kanserleri e, şu anda dünyada e, kadın ve erkek kansere bağlı ölümlerinin en sık sebebi. Yani bu bin dokuz yüz ellilerden itibaren kanser istatistikleri e, iyi tutulmaya başladığından beri e, şunu gördük ki e, aslında en yaygın kanser tipiydi.
Evet.
Şu anda prostat ve meme kanseri de yaklaşık e, daha yaygın olmakla birlikte e, kansere bağlı ölümlerin en sık sebebi hale, halen e, kadın ve erkeklerde akciğer kanseri. Bu e, şöyle bir e, istatistik bilgi verebilirim. Dünyada genel kanser oranı içerisinde bütün kanserlerin yüzde dokuzu akciğer kanseri.
Evet.
Genel olarak kanser içinde ve kansere bağlı ölümlerin de yüzde on sekizi, neredeyse her beş kanser vakasından biri akciğer kanserinden dolayı ölüyor. Bu da dünya genelinde ne kadar büyük bir sorun olduğunu ve ne kadar çok ölüme yol açtığını veren e, bence sayılar. Böyle düşünüyorum. E, bütün dünya genelinde yaygın aslında.
Evet.
Bu e, bin dokuz yüz yetmişli seksenli yıllarda e, özellikle e, Kuzey Amerika ve Batı toplumlarında, Ame- e, Kuzey Amerika'da, Batı toplumlarında, özellikle Kuzey Avrupa e, dolaylarında e, çok hızlı bir yükseliş trendiyle birlikte bin dokuz yüz doksanlarda bu sigaraya karşı mücadeleyle birlikte, toplumsal bilinç, çevre bilinciyle birlikte sigaranın yasaklanmasıyla e, bir miktar düşüş olmaya başladı.
Evet.
E, bizim gibi toplumlarda ise daha doğu toplumlarında ve Orta Doğu e, coğrafyasında halen evet, evet, gelişmekte olan diyelim, hala yükselme trendi devam ediyor.
Gelişmekte olan ülkelerde özellikle. Evet.
Yani daha o düşmeye e, yakın bir pozisyona henüz geçemedik. Bizde de bu bilinçlenme yeni yeni oluşuyor. İnşallah yeni nesiller bu konuda daha duyarlı olduğu zaman biz de e, bu kanserle ilgili düşüşler yaşayacağız diye düşünüyorum.
Evet, biraz önce güzel bir istatistikten bahsettiniz. Yani on kanserden biri akciğer kanseri ama ölüm iki misli diğer kanserlere göre. Bu çok enteresan bir istatistik.
Evet.
Yani buna çok dikkat etmek gerekir. Ayrıca nikotinin psikotrop bağımlılık yaptığı hala sigara içiciler tarafından benimsenmemiş durumda ya da kabul edilmiyor. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Ya aslında bütün bağımlılıklar böyledir. Yani kişi tabii kendi bağımlılığını öncelikle e, iyi görmeyi, iyi göstermeyi ve zarar vermediğini düşünmeye çalışır. Bir hasta bize geldiğinde e, hani sigara içen birinde kanser gelişmiş olduğu zaman genellikle bunu sigaraya bağlamayı reddediyor. Yani sevdiği bir şeyle bu hastalığı ilişkilendirmek istemiyor. Bunun altında tabii daha değişik bir e, psikolojik bir durum var. Bu, bu biraz bütün bağımlılıklardaki gibi sigara bağımlılığı özellikle toplum tarafından hoş görülen bir bağımlılık olduğu için ve genel olarak toplumda e, çok kullanıldığı ve e, dışlanmadığı için diyeyim ya da normal karşılandığı için insanlarda da bu duyguyu oluşturmak sanırım biraz zor. Yani bu e, kanserin ya da bir sürü kalp damar hastalığının altında nikotin veya işte sigara içimini veya tütün kullanımının olduğunu söylemek e, hastanın kendine itirafı açısından biraz zor geliyor.
Evet.
Sanırım bununla alakalı. O yüzden de terk etmektense yan yollara sapmayı tercih ediyor hastalar.
Evet, evet. Özellikle daha önce de bir program yaptım ben. Sigara bırakma konusunda da programımızı YouTube'a da yükledik. E, Göğüs Hastası Meltem Hanım'ın kitapları da var. O da şunu söylüyor, iddia ediyor. Çok da ben de mantıklı buldum. Bilinçaltının kirli ya da temiz oluşu çok önemli diyor. Ailede geçmişte sigaraya karşı bir bilinçaltında bir kirlilik varsa diyor, bu insanların sigarayı bırakması daha zor oluyor, güç oluyor diyor. Siz de ondan bahsettiniz. İsterseniz diyelim dünyadaki, Türkiye'deki kanser oranları nasıl? Oraya girelim. Ne diyeceksiniz?
Bizim ülkemiz de aslında dünyadaki kanser oranlarına paralel. Yani akciğer kanseri içinde, diğer kanserler içinde çok büyük bir farklılık yok.
Evet.
Ee, dediğim gibi bizim coğrafyamıza özel olarak şunu söylemek lazım. Aslında kanser istatistikleri bütün e, Dünya Sağlık Örgütü'nün verdiği rakamlar. Türkiye de buraya artık istatistikler verebiliyor. O düzeyde istatistiklerimiz var.
E, bizim rakamlarımız çok farklı değil. E, bizde kadın popülasyonunda daha düşük akciğer kanseri. Bu son dönemde e, kadınlarda da erkeklere yakın bir pozisyon. Yani yüzde e, erkeklerde üç kat falandı. Yani yüzde otuza yüzde yetmiş gibi bir akciğer kanseri görülme olayı vardı.
Evet.
Sigara alışkanlığının toplumda genel olarak kadınlar tarafından da herhalde kadının toplumdaki yeriyle ve alışkanlıklarıyla alakalı. O da giderek yükselmeye başladı. Bizde kadın erkek oranı da e, Doğu toplumlarında normalde e, kadınlarda düşüktü ama şimdi giderek o da eşitlenmeye başladı. Kadınlarda da aynı düzeyde görülüyor.
Maalesef.
Ülkemiz istatistiki açıdan da dünyadan çok bir farkı yok. Hatta biraz daha bazı bölgelerde yüksek diyebiliriz e, sigara içme oranına göre.
Evet.
Tabii tek etken sigara değil. Kanserin iki temel etkeni var. Biri genetik faktörler, diğeri çevresel faktörler. E, genetik faktörleri değiştiremeyiz. Genetik faktörlerle ilgili yapabileceğimiz çok az şey var. Genetik faktörlerle yapabileceğimiz en iyi şey de kendi genetiğimizi bozmadan genetiğe aktarmak. Bunun için de herkesin kendini bundan sakınması gelecek nesiller açısından da önemli. Ama çevresel olarak değiştirebileceğimiz en önemli faktör tabii ki e, tütün kullanımı, tütün mamulleri kullanımı. İkinci sırada e, şu anda dünyada bazı maddeler, radyoaktif maddeler var. Bunların başında radon geliyor. Radon gazı geliyor. Bu radon gazı da e, oldukça etkin olduğu düşünülüyor. Bu bir e, daha sonra uranyum geliyor ama radon daha yaygın ve radon e, yerden salınan bir gaz aslında. E, özellikle yapılarda temelden gelen bir sızıntı şeklinde e, ve e, kuyu suyunda vesaire daha sık görülen, yani yeraltıyla çok ilişkili bir şey. O yüzden iyi izole edilmiş evlerde radon gazı ölçümleri çok düşük görünüyor. Bunun e, mide kanseri vesaire de ilişkilendirilmiş durumda radon gazı. Diğeri e, uranyum, zaten bildiğiniz bütün radyoaktif maddeler gibi o da çok güçlü bir radyoaktif ve o da kanserle, akciğer kanseriyle ilişkili.
Evet.
Türkiye'de gözlemlenen başka bir şey var. Mesela basitçe e, bu köylerde falan yakılan odunlar, mesela bir ocak yakmak, yani e, bizim tabirimizde ocak yakıldığı zaman oradan çıkan e, dumanın da kanserojen etkisi olduğu, özellikle böyle şehir dışı alanlarda e, e, kadın hastalarda sık görüldüğü zaman bu araştırılmış ve buna maruz kalmanın, bu e, saf odun ateşine maruz kalmanın, uzun sürede dumana maruz kalmanın kanserojen etkisi olabileceği hiçbiri sigara kadar güçlü olmasa da gösterilmiş.
Asbest var, değil mi? Asbest unutmayalım.
Tabii asbest var. Asbest özellikle mezotelyoma dediğimiz bir rahatsızlığın e, temel şeyi ama akciğer kanseriyle özellikle sigarayla birleştiği zaman çok güçlü bir akciğer kanser yapıcı etkisi var.
Evet. Akciğer zarında özellikle. Evet. Özellikle çevre kirliliği, atıklar, e, gemi atıkları, gemilerin parçalanı sırasında ortaya çıkan parçalar asbest kanserini de artırıyor. Bu arada tabii bir genel cerrah olarak ben de katkı yapmak istiyorum.
Evet.
Yani bu sigaranın o kadar ilerledi ki düşük anomali doğumlu çocuklar, genetik bozuklukların yanı sıra Annelerde, kadınlarda meme kanserine kadar sigaranın etkisi olduğu son çalışmalarda ortaya çıktı. Bunu da ben belirtmek isterim. Peki o zaman biraz da isterseniz tiplerine denk gelelim. Akciğer kanserlerinin tipleri nelerdir? Biraz seyircilerimize bilgi verir misiniz Alper Bey?
Tabii e, akciğer kanserleri tabii çok genel bir tabir. Bunun e, patolojik olarak söyleyeyim. E, temel olarak aslında ikiye ayrılıyor diyebiliriz. Sık toplumda sık görülen akciğer kanserleri açısından. Bir küçük hücreli denilen bir akciğer kanseri tipi var. Bu yüzde onun üzerinde bir oranda, yüzde on on beş oranında görülebiliyor. E, ama daha sık küçük hücreli dışı akciğer kanserleri toplumda daha yaygın olarak gördüğümüz. Bunun da alt, birkaç alt tipi var. E, adenokanserler ve yassı hücreli kanserler olmak üzere. Bunların tamamı sigara ilişkili. Bütün bu akciğer kanserlerinin çoğunluğu sigara ilişkili.
Evet.
Biz eskiden e, bu yassı hücreli kanser denilen tipi daha çok görüyorduk toplumda. Bunun da şu anda adenokanser denilen bir tip var. Bu kadınlarda da çok sık görülüyor. Sigara alışkanlığından çok sigara kullanımının farklılaşmasıyla alakalı olduğu gibi bir tez var. O da şununla alakalı. Eskiden e, filtresiz sigaralar daha çok tüketiliyordu. Filtresiz daha büyük partiküllerle muhtemelen akciğere giren kanserojenler şimdi çok ince filtrelerde daha iyi filtre edilerek daha derin dokulara geçebiliyor.
Evet.
Bu da akciğer kanserini azaltmadı filtreler, tipini değiştirdi. Öyle söyleyebilirim. Akciğerin farklı kanser tipleri, adenokanser şu anda dünyada daha yaygın ve daha fazla görünüyor. Bunun tabii genetik faktörlerle vesaireyle de alakası var ama bu çevresel kirlilik, yani kirli hava, soluduğumuz kirli havayla ve e, bu sigara içimindeki bu e, daha iyi sigara üretme çabasının da etkisi olduğu düşünülüyor. Şimdi e, bu sigarayla ilgili ilk, e, sigaranın kanser yaptığı ile ilgili ilk e, düşünce aslında e, bin dokuz yüz ellilerde e, büyük bir seri halinde yayınlanıyor. O zaman e, Doktor e, Ernst e, bir çalışma yapıyor ve bu çalışmanın da sponsoru e, bir, e, şu anda ismini vermeyeceğim çok büyük bir Amerikalı sigara şirketi destekliyor.
Maalesef. Evet.
Bizim daha iyi sigara yapmamızı sağlayın diye e, bir şekilde aslında rüşvet gibi bir şeye giriyorlar. E, enteresan bir hikayesi ve bunun e, e, bir öyküsü var bu şekilde. Ee, yani sigaranın da e, hani şu anda top genel olarak pek çok marka vesaire var ama hani onların e, kullanımının değişmesinden çok filtrelerin yapısını değiştirerek belki daha az kanserojen olarak e, yapmaya çalışıyorlar ya da öyle lanse ediyorlar ama tabii e, böyle bir e, bilgi ve böyle bir belgemiz yok ne yazık ki.
Burada ben bir saptama yapmak istiyorum. Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı bir çalışma. Dünyada yedi milyon kişi sigara ölüyor sigara içici olarak ama çok enteresan, bir milyon kişi civarında da pasif içiciler yine akciğer kanserinden oluyor. Bunu da belirtmek istedim. Peki o zaman önlemler neler yapabiliriz? Tabii tedaviler, cerrahi tedavi var. Cerrahi tedavi bahsedersiniz kısaca aslında ama asıl önlemek için neler yapalım? Seyircilerimize neler diyeceksiniz? Özellikle gençlere.
Evet, ya gençlere e, şunu söylemek lazım. Bağımlılıklar en iyi oluşmadan engellenir. Şimdi e, bir şeyin alışkanlık haline gelmesi için e, onun toplum tarafından normal karşılanması önemli. Bu da az önce bahsettiniz ya, e, hani bunu bilinç altında kirli temiz diye ayırıyoruz. Bunu e, çocukluğundan itibaren yanında sigara içilen, arabada, evde, her yerde sigara içilen bir çocuğun büyüdüğü zaman bunu gerçekten anne babasından gördüğü şeyin zararlı olduğunu bilgi olarak vermek çok zor. Bunu alışkanlık ve bunu davranış şekli olarak verirseniz belki çok daha etkili olacaktır.
Etkili olacak.
Bunun alışkanlık haline gelmemesi ve ileride bunu normal kabul etmemesi açısından bir şeyi normalleştirirseniz ondan vazgeçirmek gerçekten bir insanı çok zor. Çünkü e, hala yasaklara rağmen istediğiniz yerde sigara içebiliyorsunuz, toplu yerlerde içebiliyorsunuz. Ee, hani toplu taşımada, uçaklarda bunu başardılar ama hala pek çok yeme içme yerlerinde, kafelerde vesaire bunu tam başaramadık.
Maalesef. Tekrar eski günlere dönüldü gibi Alper Bey.
Evet, aynen öyle.
Evet. Evet. Peki o zaman e, programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Tedavi yöntemlerinden de kısa bahsederseniz daha sonra konumuzu detaylandıracağız tekrar.
Tabii.
Buyurun.
Şimdi tedavi aslında e, üç ana tedavi var. Birincisi e, cerrahi tedavisi, yani tümörlü bölgenin çıkarılması. İkincisi radyoterapi ve şu anda daha popüler yani ışın tedavisi. Üçüncüsü ise ilaç tedavileri. Bunlar şu anda üçe ayrılmış durumda. Kemoterapiler, e, hedefe yönelik tedaviler ve immün terapi, yani halk arasındaki adıyla aşılama yöntemiyle üç tane temel e, onkolojik tedavi, daha doğrusu ilaç tedavisi var. Kemoterapinin çeşitlendirilmiş hali bunlar. Bunlarda da çok hızlı ve çok iyi gelişmeler sağlanıyor şu anda. Bütün dünyada pek çok ilaç firması bununla uğraşıyor. E, hiçbiri önlemek kadar etkili değil tabii ki. Ama e, yüz güldürücü çok iyi sonuçlar var. Bu tedavileri bir arada kullanmak, ayrı ayrı kullanmak hepsi e, kanser, akciğer kanserden ölüm oranını e, azaltmaya başladılar. Ama halen istenilen düzeyde değil. Yani bu oran Bundan yirmi yıl önce yüzde işte beş yıl, yüzde on beş, on dört civarında diyelim hasta yaşarken bu ancak yüzde yirmilere çıkarılabildi. Yani istenilen oranda bir hala e, sağ kalım, iyileştirme sağlayamadık. Ama yeni tedaviler ve bu tedavilerin bir arada kullanılması sanki gelecek açısından e, umut verici gibi görünüyor. Özellikle bu e, aşı tedavisi ve hedefe yönelik tedaviler, moleküler düzeydeki kanser tedavileri diyebiliriz bunlara, çok daha etkili olacak klasik yöntemlere göre şu andaki gidişat ve durum böyle görünüyor.
Ama tabii yani koruyucu hekimlik, daha doğrusu sigarayı bıraktırmak varken kanser olduktan sonra tedavinin çeşitliliği, detayı ne kadar başarılı olursa olsun yine çözmek zor diye düşünüyorum ben. Ne diyeceksiniz?
Evet, çok haklısınız. Bu işi baştan engellemek lazım. Ee, yapabildiğimiz şeyler az önce söyledim ya, yani biz genetik faktörlerle ilgili belki çok fazla bir şey yapamıyoruz kanserde ama çevresel faktörlerle ilgili, yani bu da en azından yüzde yetmiş seksen oranında kanserin azalmasına yol açacaktır veya kansere bağlı ölümlerin azalmasına yol açacaktır. Çünkü yeni tedavilerde şöyle bir şey var. Ee, Sigara içmemiş kişilerde gelişen akciğer kanseri, ki sigara içmeyenlerde de gelişiyor, gelişmiyor değil. Ama hastaların e, az bir kısmını oluşturuyor.
Evet.
Bu yeni tedaviler çok etkili. Tamamen ortadan kaldırabilecek düzeyde etkili. Yani aynı bir prostat kanseri, meme kanseri gibi çok uzun sağ kalımlara, beş yıllık, on yıllık çok uzun sağ kalımlara e, sebep olabiliyor bu tedaviler. O yüzden e, burada yeni tip tedaviler de şunu gösteriyor ki evet, insanın çevresel faktörlere ve zararlı maddelere maruziyeti azaldıkça yeni tedaviler çok daha etkili olacak. Yani biz e, sigara kullanmasak da akciğer kanserine düşük oranda yakalanma ihtimalimiz var ama tedavileri çok daha başarılı. Hatta sigarayı bırakırsanız kanser olup yine çalışmalar şunu gösteriyor ki o anda bıraksanız dahi tedaviniz çok daha iyi gidecektir.
Tabii yenilik, tedavide yenilikler var ama sigarada da yenilikler var biliyorsunuz. Ticaret durmuyor, serbest piyasa. Elektronik sigaralar çıktı. Onunla birkaç makale, çalışma okudum ben, yayın okudum. Yani o kadar olumsuz şeyler söyleniyor ki sigaradan daha zarar olduğunu bahseden yayınlar var. Bu konuda ne diyeceksiniz Alper Bey?
Ya bu e, aslında biraz e, işte az önce bahsettiğim gibi biraz kaçmak, yani bir şekilde dediğiniz gibi bunlar ticari şeyler ve bu sigara içim oranının azalması aslında biraz şirketleri rahatsız etmiş olabilir. Özellikle batıda azalması. Tabii bazı doğu ülkelerinde de ciddi önlemler var.
Evet.
Gelişmiş doğu ülkelerinde de var. İlla hani batı ile ilgili değil. E, bundan nasıl kaçabiliriz? Bunu eski yaygınlığında nasıl tutabilirizin peşindeler sanırım. Bu da bir kaçak yöntem aslında. Yine toplum sağlığı, halk sağlığı açısından e, sigaradan daha az düzeyde zararlı değil. Henüz çok net veriler yok çünkü uzun yıllar çalışma yapmak lazım ama bence hiç uzun yıllar çalışmaya gerek yok. Bunları hiç piyasaya çıkarmamak, ortaya çıkarmamak gerekiyordu. Hazır bir şeyle mücadele edip bütün dünya savaşırken e, karşı taraf yeni silahlar çıkarıyor. Yani bu konuda tabii yapılacak şeyler kısıtlı.
Maalesef. Evet.
Buna bizim e, gücümüz ne oranda yeter koruyucu hekim olarak bilmiyoruz tabii, toplumu bilinçlendirmek dışında. Ama e, bu da çok ciddi bir ticari yatırım ve önünde durmak gerekiyor. Buna karşı durmak gerekiyor ve bunun da çok zararlı olduğunu özellikle gençlere, çocuklara anlatmak lazım. Yani sigaradan hiçbir farkı olmadığını, bunun sadece e, maskelenmiş bir hali olduğunu, daha güzel göstermeye çalışma hali olduğunu bence topluma anlatmak gerekiyor.
Tabii bu arada çalışmalarda ben dikkat ediyorum. Alper Bey, siz de belki fark etmişsiniz. Özellikle Orta Doğu ülkelerinde, Arap ülkelerinde bu nargile bağımlılığı, nargile alışkanlığı e, Türkiye'de de çok yayıldı. Gençlerde e, beni bu çok dikkatimi çekiyor ama devlet olarak hiçbir politika üretildiğini ben düşünmüyorum. Önleme amacında çok kontrolsüz bir şekilde nargile içiciliği de artıyor diye düşünüyorum. Evet. Siz ne diyeceksiniz?
Aynı şekilde bence de hatta özendiriliyor gibi. <laughs> Yani nargile de aslında hiç farklı bir şey değil ama gerçekten bizim hani e, kültürümüzde ne düzeyde vardır bilmiyorum ama son bir on on beş yıldır her tarafta, her köşede, e, özellikle büyük şehirlerde nargile kafe.
Müthiş. Değişik aromalar, içinde katkılar ne oldu belli değil. Hatta farklı zararlı bağımlılık yapan şeyler kattığı söyleniliyor.
Evet, evet, evet.
Bu konuda öyle düşün, şeyler var, e, raporlar var, bildiriler var. Hatta emniyetin bu konuda çalışmalar olduğu söyleniyor. Çok kapatılan yer var, açılanlar var. Bunu da ben sizlerle, seyircilerimizle paylaşmak istedim. Velilerin bu konuda çocukları, gençleri uyarması gerektiğini ben düşünüyorum. Evet, Alper Bey, çok güzel bir sohbet oldu. Programın sonuna geldik. İsterseniz sizin son sözlerinizi alarak ben programımızı kültür panomuzla ve başkentten haberlerle kapatacağım. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim. Ee, çok önemli bir konuya çok e, etkili bir şekilde değindiğimizi düşünüyorum. Teşekkür ediyorum size bu fırsatı verdiğiniz için de. Yayınlarınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Değerli Kanal B izleyicileri, enteresan, e, tütün dumanında yedi binden fazla kimyasal bileşik var ve yetmişten fazlası da kanserojen. Yani bunu da ben son olarak ilave etmek istedim. Evet, Başkent Üniversitemizden güzel bir haberimiz var. École Ferrandi Paris arasında turizm işletmeci alanında üniversitemizle protokol imzalandı.
Kültür panomuzda da daha önce bahsettiğimiz bir kitabı, yani Canan Koç Şengül hanımefendinin programda yaptık. Sigara bırakma konusunda göğüs hastalık uzmanı çok güzel çalışmalar yapıyor. Zehirle Aşk Yaşanmaz adlı kitabını tavsiye ediyorum. Aktaş Yayıncılık'tan çıkmış. Özgür hayatınızın kontrolünü size tekrar verecek bir kitap olarak bahsediliyor. Ben de okudum kitabı, tavsiye ediyorum. Film olarak da enteresan bir güzel film arşivlerde var. YouTube'da ve internette bulabilirsiniz. Muhsin Ertuğrul'un bin dokuz yüz yirmi sekiz yapımı Şaziye Moral ve Vasfi Rıza Zobu'nun ve Mehmet Kemal Küçük'ün oynamakta oldukları bir film var. İnternette bulabilirsiniz. Sigara Yüzünden adlı film. Evet, bu filmi muhakkak seyredin. Sigara tiryakisinin hikayesi bu filmde anlatılmakta. Tekrar görüşmek dileklerimizle.